Arkadaşlar merhabalar. Şimdi hızlıca bir kurguyu beraberce yapmış olalım. Diyelim ki elinizde sizin aylık bazda cirolar var ve sizden yöneticiniz diyor ki bu verileri görselleştireceksin. <clears throat> Grafiğimiz aylık ciroları belirleyen bir grafik olacak. Ve bir önceki aya göre bir karşılaştırma yapacaksın. Şuradaki değerler. Ee, ve de bu on iki ayın içerisinde en fazla hangi ay ciro yapmışız ve aylık değişim oranı en yüksek olan <clears throat> ayı o grafikte ön plana çıkaracaksın. Yani dinamik bir şey olacak. Şimdi burada gördüğünüz gibi <clears throat> en yüksek değer Kasım ayında görünüyor ama ben bunu şuradaki diyelim ki aralığı bundan daha yüksek bir kısma getireyim. Bunu elli milyon yapayım manuel olarak. Otomatikman şey değişmiş oldu gördüğünüz gibi. <clears throat> Dinamik bir hal aldı. Şimdi tekrar bunu bir eski haline getireyim. Şimdi burada ne yaptık? Burada bir formül kullandık. Eğer formülü kullandık. Bu formülü de <clears throat> kullandığım bu formülü de ayrıca aşağıya yazacağım. Burada da bir yüzde hesaplaması yaptık. Ve bunun biçimini de değiştirdik. Değerler pozitifse yeşil, negatifse kırmızı olsun dedik. <coughs> Ve de yön işareti koyduk. Yani oklarla yön işareti koyduk. Bunu da nasıl yapacağınızı biçimlendirmeden buraya koymuş oldum. Yani şöyle hücreleri biçimlendir ve burada normalde <clears throat> genelde genel olarak gözüküyor bu. Siz isteğe uyarlanmışa geliyorsunuz ve benim yazdığım kodu buraya yazıyorsunuz. <clears throat> Yani şuradaki renk kodunu buraya yazıyorsunuz. Ben şimdi tekrar onun için bir şey yapmayacağım. Mevcut şeyi göstermiş olayım. <clears throat> Şimdi hızlıca bu grafiği nasıl yapacağız onu da göstermiş olalım. Dediğim gibi burada bizim elimizde Ocak ve Aralık ayına ait verilerimiz var.
Bu serinin içerisindeki en yüksek değeri bulmak için şuraya yazdığım bir eğer formülü var. Açıklaması şudur. Eğer ki <clears throat> buradaki değer O altmış iki olan şurada eşitse şu değerin içerisindeki en yüksek değer ise bunları sabitledik. Buradaki değeri getir, değilse boş getir. <clears throat> Ve formülü de yazdıktan sonra buradan uyguladığımızda en yüksek değerin olduğu kısmı getirmiş oldu. Hatta şunu şöyle yapalım. <clears throat> Buraya otuz beş milyon yazayım. Otomatikman en yüksek değer bu oldu. Yani burayla alakalı kodları da yazdık. Şimdi bu grafiği nasıl yapıyoruz? Bu grafik e, alanı seçiyoruz. E, kümelenmiş sütun dediğimiz bir grafik e, var. Onu seçiyoruz. <clears throat> Bundan sonra da düzenlemesini e, yapıyoruz. İlk yapacağımız hadise, şimdi bakın burada <clears throat> çizgi halinde gösteriyor değer yükseliş ve artışlarını ama ben bunu böyle değil de direkt sadece yukarıda sabit göstermek istiyorum. Önce burayı seçiyorum. <clears throat> Ekseni biçimlendirme kısmını açıyorum. Bakın burada e, alt sınır eksi sıfır virgül altı diyor ya, bunu eksi bin yaptığımda otomatikman çizgi e, tek satır haline gelmiş olacak. Sonra da bu çizgiyi tıklayıp veri etiketini ekle dediğimde e, buradaki değerler geliyor. Burada bir işlem daha yapacağım. <coughs> Bunun da etiketin konumunu sağda değil üste getireceğim. Ondan sonra da şu alttaki çizgiyi artık kaldıralım. İhtiyacımız yok, çizgi yok diyelim. Sonra e, buradaki şu her iki taraftaki değerleri kaldıracağım ama bunu buradan direkt e, silmeye kalkarsam değerler aşağıya gelir. E, bunu yapmanın formülü şu şekilde. <clears throat> E, etiketler kısmında, yani şuradaki bu eksenin e, etiketlerini eksenin yanında değil yok olarak seçersem burayı kaldıracak ve e, grafikte bozulmayacak. Aynı işlemi buraya da yapacağım. <clears throat> Etiketlerden yok diyorum ve kaldırıyorum. Şimdi burada bir yapılacak bir işlem daha var. Ee, bizim en yüksek değeri ön plana çıkartabilmemiz için şimdi burada iki tane çubuk görüyorsunuz. Aralık ayında, diğerlerinde değer olmadığı için ikinci çubuğu göremiyorsunuz ama aslında yanında bir çubuk daha var. Şimdi bunları biz üst üste geçirmemiz gerekiyor. Bunu yapmak için de değerler kısmına tıklıyoruz. Seri çakışması yazan yeri yüzde yüz haline getirdiğimde her iki çubuk üst üste gelmiş olacak. Bu aradaki boşluğu da otuz yapayım. Biraz daha geniş olsun. Şu haliyle uygundur. Şimdi artık şu alttaki yeri kaldırabilirim. Grafiğin başlığı kısmına yine <clears throat> aylık ciro ve aylık değişim yüzdesi demiş olalım. Şimdi grafiği birazcık büyütelim ki e, <clears throat> e, rakamlar şey olmasın. Sonra e, bu e, her ayın değerlerini de e, getirmiş olalım. Veri etiketlerini çıkaralım. Sonra bu tekrar veri etiketlerini seçerek bunların da e, yerine e, iç son olarak yaparsak yukarıdaki şeyle e, çakışması önlenmiş olur. Artık bundan sonra istiyorsanız e, değerleri birazcık daha büyütebiliriz. Bu yukarıdakine de aynı şekilde yapalım ve kalınlaştırmış olalım. Şimdi <clears throat> benim bu tür raporlarda en çok önem verdiğim hadiselerden bir tanesi grafikteki renklerin kullanımı. Şimdi bizden ne istediler? Ön plana çıkart dediler. Eğer koyu bir e, renk kullanacaksak şunu istediğimiz şeyi e, ön plana çıkartmak için ya ayrı bir renk vereceğiz veyahut da benim daha çok kullandığım e, bir ton açık rengini kullanmaktır. Şimdi burada <clears throat> dolgu rengini mavi değil de e, turuncunun daha açık e, tonlarını kullanmayı tercih ederim. Bu şekilde e, aynı tonun daha koyusu ön plana çıkmış olur. <clears throat> Şimdi burada bir de kılavuz çizgileri var. Onları kaldırıyorum. E, yatay değil, bunu e, dikey yapacağım.
Bunu da birinci e, dikey yaptım mı burası e, her ayın e, içerisinde bulunur. Ve bu çizgileri de kalınlaştırırsak şöyle bir dört yapsak yeterli olur. Evet. E, grafiğimiz e, hazırlanmış oldu. Yani bizden ne istenmişse aylık ciroları gösteren e, bir grafik. <clears throat> Her ayın e, cirosunu zaten burada görüyoruz. Bir önceki ayla karşılaştırması burada. Yani <clears throat> Ocak ayında on üç kırk altı, Şubat'ta yirmi iki milyonmuş. yüzde altmış beş artmış. <clears throat> Bir önceki aya göre, yani burası Kasım'a Ekim'e göre, Aralık'ı Kasım'a göre karşılaştırmış oluyor. Biz şu değerleri dinamik hale getirelim. Grafikteki değişimi göreceksiniz zaten. Bunu on iki milyon yaptığımızda otomatikman Kasım ayı en ön plana çıkmış oldu. <clears throat> Şuradaki Kasım'ı on bir milyon yaparsam bakalım hangi ay en yüksek değer e, Nisan'da e, olmuş. E, Biz şu Nisan'dakini e, yirmi iki değil de otuz beş milyon yapalım. Daha net belli olsun. Evet. <clears throat> En yüksek ciro Nisan olmuş oldu ve en yüksek değişim de yine bu ayda gerçekleşti. Bir deneme daha yapalım. Mesela Aralık'ta elli milyon yapalım. yüzde üç yüz elli dört ve elli milyonla en yüksek değer e, e, grafikte kendini belli etmiş oldu. Şimdilik bu kadar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.